Şimdiki hastamız şehir dışından geldi. Miyom operasyonu yapacağız. 42 yaşında 2 tane normal doğumu var ve yaklaşık olarak 12-10 santimlik miyomu var. Ve bu miyom artık öyle bir noktaya gelmiş ki böbreklere, bu idrar kanalına baskı yapmış, böbreklere zarar vermeye başlamış ve hastamızın hormonlu spirale rağmen geçmeyen şiddetli kanamaları var. Yaşı genç olduğu için hocam ben rahmim dursun istiyorum dedi. Rahmine dokunmadan sadece miyomunu alacağız. Rahmi yerinde kalacak, yumurtalıkları yerinde kalacak, menopoza girmeyecek. Şunu söyleyeceğim, miyom kadınlarda çok sık görülüyor. Her miyomu ameliyat etmiyoruz ama ameliyat etmesek bile kontrolü ihmal etmeyin. Çünkü binde bir de olsa miyomdan değil ama o görünen kitleden kanser olma riski var. İhmal etmeyin, ameliyat.